Geçecek bütün bunlar, geçecek.
Arkadaşlarla kucaklaşılacak. Kırlarda koşacağız. Parklarda oynanacak.
Hikayeler anlatılacak.
Maçlar oynanacak. İp atlayacak.
Çocukluğumuz çok güzel yaşanacak.
O günler uzak değil.
O günler uzak değil. Az kaldı.
Geçecek. Bütün bunlar geçecek. Ama şimdi hep birlikte. Çiçek olup evde oturulacak. Anneler üzülmeyecek. Babaların sözü dinlenecek. 23 Nisan Çocuk Bayramımız. Dünyanın tek çocuk bayramı. Nerede olursak olalım, kim olursak olalım,
Nasıl olursak olalım. Kalbimizde kuşlar uçurtacak.
Az kaldı.
Biraz daha sabredelim.
Oyuncaklarımızın hayalini kurup arkadaşlarımızı
Annemizi, babamızı, kardeşimizi
ve büyüklerimizin kıymetini her zaman bileceğimize ve onları hiçbir zaman üzmeyeceğimize söz verelim.
Geçecek. Bütün bunlar geçecek.
23 Nisan gönlümüzden hiç gitmeyecek.
Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.